Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım videomdan keyif alırsınız. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Evet, Marmaris'e doğru gidiyoruz.
Marmaris Datça.
Evet, biz geçen sene de yine ne korona vardı değil mi? Evet vardı.
Evet.
Yine geldik. Ama bu sefer şeyde kalmıştık. Kulüp by Turban'da kaldık. Orası da çok güzel bir oteldi. Yani bütün yemeklerinden tattım şahsen. Ne kadar güzel görünüyor ya ağaçlar. Ama benim dediğim yol burası mıydı ya? Daha böyle uzun, daha yoğun böyle ağaçların olduğu bir yoldu. Bence o tam böyle hani gelmeye yakındı. Ama burası da çok güzel.
Baksana daha ne uzun uzun ağaçtan bahsediyorum.
Evet ama onlar daha böyle şey, yol daha dardı.
Bilmiyorum ki hangi yoldan bahsediyorum. Burası da güzel yani.
Evet. Evet, merkeze geldik değil mi? Şehir merkezine.
Evet aşkım. Evet, Marmaris şehir merkezi.
Evet, buradan önce bir otele bakacağız. Bakalım girişimiz olacak mı? Çünkü az önce Mehmet Bey'in de söylediği gibi saat 2'deymiş otel girişimiz. Yani 2'de olabilirmiş. Bakalım. Eğer ki alırsa, evet biraz erken geldik.
Birazcık erken geldik. Neyse yalvar yakar gireriz ya, bir şey olmaz herhalde. Abla çok uzaktan geliyoruz deriz ya. Uzak yoldan geldik, yorgunuz diye bizi alın diye. Belki de alırlar.
İnşallah alırlar.
İnşallah.
Almasalar da sorun değil, en azından gezmiş oluruz.
Almasalar da gezecek.
Zaten amacımız gezmek.
Gezmek idi. Evet.
Ne tarafa gidiyoruz? Muğla'ya mı?
Hiçbir fikrim yok yani.
Bozburun Datça'ya mı? Bu yolun güzelliği ne olacak peki?
Böyle gittim.
Vallahi memleketimizin her yeri güzel. Miami diye tutturmuşlar.
Hiç. Al sana Miami.
Şimdi kalk, şimdi yani ben nasıl diyeyim sen beni balayında Miami'ye götürmedin diye.
Al Miami'ye getirdim işte seni.
Al Miami işte.
Evet.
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 Bozburun Datça'dan girdik.
Dün Marmaris yolculuğumuza başladık. 2 gün burada kalacağız. Aslında burada açılışı yapmak istemiyordum ama maalesef ki sabah çok erken saatlerde kalktığımız için hani kendimize gelemedik. O yüzden ben de dedim ki hani gittiğimiz yerde artık açılışımı yaparım. Marmaris'e geldik ve Marmaris'te de Yunus Otel'e geldik. Yani otel gayet güzel. Bu korona sebebiyle de zaten çok dikkat etmişler ama hani yani yeterli hijyene sahip mi çok fazla hani bu konuda yorum yapmak istemiyorum ama ben her yeri temizledim. <laughs> Öyle söyleyebilirim size gün içerisinde. Dün neler yaptım? Dün evet, güneşlendim. <laughs> Gelir gelmez. Zaten nişanlım da akşamüstü yanıma geldi. Onunla da beraber yemek yedik. İşte bir şeyler içtik. Dün sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı da yani klasik bir kahvaltıydı. Ama denizini hiç beğenmedim. Normalde biz Marmaris'i çok seviyoruz ama burada Yunus Otel'in girdiğimiz plaj kısmı yani denizi çok pisti. Ayrıca çok soğuktu dün. Bakalım bugün nasıl olacak? Umarım. Gezdireyim ben size. Burada bir banyomuz var. Yani yine giysileri koymak için dolap. Bir tek kişilik bir de çift kişilik yatak koymuşlar burada. Balkon çok güzel. Yani deniz manzaralı, biraz rüzgar çıktı az önce ama çok güzel. Sadece hijyen konusunda biraz eksikler bence. Çünkü yaklaşık 1,5 saattir ben her yeri elimden geldiğince silmeye çalıştım. Kapı kulplarından işte prizlere kadar. Otelin manzarası gerçekten çok güzel. Ve biz de şimdi akşam yemeğine çıkacağız. Artık hazırlandık. Yani korona sebebiyle biliyorsunuz ki çok sakin oteller ama gayet de şu an bence çok daha iyi. Bayıldım bu otelin manzarasına. Bana bir şey olmaz. Gülben Ergen'in lafıydı ya. Bana hiçbir şey olmaz.
Anlat hadi. Anlat abla, biliyorsun.
Ben ne anlatayım vallahi, işte bütün gün güneşlendim.
Hı hı.
Ondan sonra denize girdim.
Hı hı.
Sen ne yaptın?
Bir melek misali, ben de bir inek misali çalıştım.
Evet, inekler çalışır, melekler yer.
40 derece güneşin altında ağızda çift maske.
<laughs>
O köşe senin, bu köşe benim, Fethiye senin, Köyceğiz benim, Göcek senin, Ortanca benim, gezdim tozlu dolandım.
Ya beni biliyorsun, ben gezmeyi seviyorum.
Tabii. Denizi daha çok seviyorsun ama onu da görmüş olduk.
Yani ay, denizi daha çok seviyorum tabii ki.
Neyse ki rüzgardan sen de fazla giremedin. Ama Fethiye, Marmaris çok güzel.
Şey ama su serindi. Yani soğuktu.
Isınmamış yani daha, öyle mi?
Saat 4 gibi bir sıcak oldu. Herhalde benim de vücutum yandı. Yandıktan sonra tabii ki daha çok böyle denize girmek istedim. Akşam güneş kime vuruyordu?
Akşam güneşi sana vurunca güzele vurmuş oluyor tabii ki. Benim için başka bir şey de denebilir.
Bence de. Ha.
Şimdi söylemeyeyim, sansür var.
<laughs> Böyle işte. Nereye götürüyorsun beni?
Çok eksantrik bir yere. Bugüne kadar daha önce hiç gitmediğimiz bir yere gidiyoruz şu an. İlişkileri biliyorsun, böyle değişiklikler heyecanlı tutuyor, ayakta tutuyor. Bizim de bir değişiklik yapmamız lazımdı.
Diyorsun.
Seni, evet, araba yıkatmaya götürüyoruz.
O da arabaya yıkamaya gidiyor. Çok tatlısın.
Biliyorum.
Nereye getirdin beni?
Değişik bir yere.
Nasıl bir yer?
Seninle ilk defa geldiğimiz bir yer.
İlk defa mı?
Evet. Araç yıkamaya geldik.
İlk defa mı geldik biz araç yıkamaya?
Evet. Daha sen hiç araba yıkamaya gelmemiştin.
Diyorsun.
Evet. Arabama çok laf ettin. Çok pis dedin.
Gerçekten bütün hayvanların leşi senin arabandaydı.
Evet. Çünkü doğayla iç içe bir yerdeyiz ya.
<laughs>
Hayvanlar arabama saldırdıkları için birazcık katliam yapmış olabiliriz ama yapacak bir şey yok. Şimdi onlardan kurtulmak üzereyiz.
İnşallah.
Evet.
Buranın adı neymiş? Mehmet Oto diyor.
Evet.
<laughs> Aynen Mehmet ama.
Adaşım. Mehmet Mehmet fark etmez. Ondan sonra da marinaya gideceğiz seninle.
Ya ne ısmarlayacaksın bana?
Bakalım.
<laughs>
Ne varsa kısmette onu yiyeceğiz Allah nasip ederse. İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim. Çok detaylı bilgi vermedik ama detaylı bilgiler daha sonra inşallah.
<gasps> İnşallah'sı.
Evet.
Evet, bu akşam da Marina'ya geldik. Burada yemek yiyeceğiz Mehmet Bey'le. İnşallah saat 8 oldu ama bakalım bizi içeriye alacaklar mı? Hadi bakalım yemeğe. Bizi alırlar mı?
Şansımızı denemeye değer.
Diyorsun.
Aynen, biraz geç ama
Evet. Saat 8 oldu.
umut fakirin ekmeğidir.
<laughs>
Biz de ekmeğimizin peşindeyiz.
Diyorsun.
Aynen.
Aa, burada alışveriş yapılacak yerler de var.
Var tabii ki. Marina şey AVM gibi burası.
Evet, çok güzel.
Çeşme'deki marina da böyle.
Evet, Çeşme'deki marina da böyle.
Bütün marinalar böyle. Kuşadası Setur Marina da böyle.
Aa, doğru.
Setur reklamları. Bütün marinalar böyle yani.
<laughs>
İstanbul'daki marinalar da böyle bu arada. Hakkını yemeyelim yani.
Umarım alırlar bizi ya. Çok acıktım. Yaklaşık bir saati aşkın araba yıkattık. O yüzden geç kaldık. Yoksa bu kadar geç gelmeyecektik buraya.
Buranın adı ne?
Ay, çok beğendim ben burayı. Bakalım Pineapple bizi kabul edecek mi?
Marmaris yolculuğumuzu tamamladık. Şimdi otelden çıkışımızı yaptık. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Dün akşam marinada yemek yedik biz. Ve yaklaşık 45 dakikamız vardı. Mecburi olarak hani orada video çekemedim. Ama hem çok lezzetliydi yediklerimiz. Yani ahtapot yedik, işte kalamar, karides, böyle bir salata yedik. Fotoğrafını çektim ama ya muhteşemdi. Ve maalesef ki saat 9'da hani sokağa çıkma yasağı başladığı için oradan ayrılmak zorunda kaldık. O yüzden 45 dakikamız vardı. 45 dakikada nasıl yediğimizi bilmiyoruz. Kesinlikle tekrar oraya gideceğimden emin olabilirsiniz. Onun dışında da işte sonra otele geldik ve uyuduk. Şimdi işte kahvaltımızı yaptık. Artık çıktık.